Merhaba arkadaşlar, bugün bir eczane tabelasıyla karşınızdayız. 60x60 E harfi. Her eczanenin kapısında bulunan eczane tabelası. Kasayı açmak çok uğraştırıcı olduğu için önden kasayı açtım. Arkalı önlü bu tabelalar biliyorsunuz. Tabelamızın bağlantıları bu şekilde. Ön ve arka tabela aynı görsel olduğu için gördüğünüz gibi buradan atlama var. Aynı şekilde bağlantıları diğer karta da yapılı. Tabelanın sıkıntısı sadece şu görmüş olduğunuz iki sıra yanıyor. Geri kalan tabela komple yanmıyor. Açıp baktığımda burada ilk etapta görmüş olduğum karttaki çıkışı görebiliyorsunuz. Burada bir yanma var. Onun haricinde bu tabelaya daha önce müdahale edilmiş zaten. Daha önce tamir görmüş. Görmüş olduğunuz gibi şimdi adım adım ilerleyerek arızasını çözmeye çalışacağız. Şimdi bir önden kontrolünü yaptım ufak ufak. Cihazımızın çalışma voltajı DC. Fakat ledlerimizi uzun bir devre halinde atlama yaparak bağladıkları için yaklaşık 20-26 tane miydi? Her bir bağlantıda 26 devre var. Bu da yaklaşık 270-280 volt DC voltajıyla çalışıyor demek oluyor bu. Bunu da çıkışlarımızı şimdi kontrol edelim. Burada E artı E eksi dedi. E harfine gelen çıkış. Burada zaten soketin üstünde bu çıkış yanmış erimiş haldeydi. Şimdi burada da F artı E eksi şeklinde bir çıkışı var bunun. 297 volt DC voltaj görüyorum. Diğer çıkışları da aynı şekilde sırayla kontrol ediyorum. Şu an bütün çıkışlarımızda voltaj var. E harfinin yanmama sebebi büyük bir ihtimalle dediğim gibi burada bu kabloların geldiği soketi de göstermeye çalışayım. Üzeri zaten yanık. E harfinin çıkışına gidiyor zaten. Muhtemelen E harfimizin çalışmama sebebi bu. Kablonun ucundaki soketi çıkarttık. Zaten toplanacak durumda değildi. Çıkartır çıkartmaz dağıldı da zaten. Şimdi kablonun uçlarını hazırladım. Hepsini sırayla yerine lehim yapacağım. Evet, şimdi lehimleme işlemimizi gerçekleştirdik. Tek kontrolünü yaptıktan sonra kabloların birbirine değmemesi için lehim yaptığımız yerler birbirinden ayrık ama biz yine her ihtimale karşı üzerine bir sıcak silikon dökeceğiz. Emniyete alacağız. Şimdi bir elektriğimizi açıp kontrolümüzü yapacağım. Gördüğünüz videodaki titreme tabelanın üzerinde normalde mevcut değil. LED'lerin frekans dalgasından dolayı videoda dalgalanıyormuş gibi gözüküyor. Normalde sabit yanıyor. LED'ler bu şekilde dalgalanmıyor. Panelimiz bu şekilde. Şimdi şurada bir sıra yanmayan LED'imiz var. Bunun lehimlerini, bağlantılarını kontrol edeceğiz. Kontrolümüzü yaparak devam ediyoruz. Arkadaşlar tabela çok büyük olduğundan dolayı Ekrana sığdıramıyorum fakat şu yanmayan sıra için oynatırken ara sıra ledler yanıp sönüyor. Ledlerin tüm hepsinin lehimlerin hangisinde soğuk lehim veya çatlak oluştuğunu göremediğim için, gözle görünür bir şey olmadığı için ama oynattığımda yanıp sönüyor. Tüm lehimleri teker teker birer kez havyayla ısıtıp bırakıyorum. Herhangi bir soğuk lehim, lehim çatla vesaire varsa bu ortadan kalkacaktır zaten. Şimdi ben hepsini teker teker elden geçirdikten sonra tekrar kontrolünü yapacağız. Tabelamızın bu yüzeyinde yanmayan herhangi bir led kalmadı. Şurada yanmayan bir led vardı. Soğuk lehime düşmüş, çatlak vardı. Lehimini tazeledim. Yine en kenar sıra buradaki ledlerden bir tanesinde çıktı sıkıntı. Soğuk lehime düşmüş. Şu an tamamının ledleri yanar hale geldi. Arka yüzeye çevirip bakıyoruz. Bu videoda tabelamız biraz büyük olduğu için ve masaya sığmadığı için parça parça çekim yapmak durumunda kaldım. O yüzden tek parça değil, tersini çevirip tekrar kontrollerimizi sağlıyoruz. Evet, tabelamızın arka yüzeyi de bu şekilde. Bunda da görmüş olduğunuz gibi bir sıra led yanmıyor. Fakat burada bir tane ledin kopup düştüğünü görüyorum. Yerine takabileceğimiz aynı özelliklerde ledimiz olmadığı için devre muhtemelen oradan kesiliyor. Devre tamamlamadığı için sıranın devamı da yanmıyor. O noktayı kısa devre yapıp oraya bir led takmışız gibi sistemimizi tekrar kontrol edeceğiz şimdi. Evet, bahsettiğim gibi burada düşmüş kopmuş olan led yüzünden bu sıramızda yanmıyormuş. LED'in bağlandığı bacaklarının geldiği yeri kısa devre ettirdik. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Kartımızın yerine montajını yapıyorum. Burada kartımızın kısa devre etmemesi için tam vidanın altına, en sağdaki vidanın ve en soldaki vidanın altına yüzük gibi plastik parça koyuyoruz. Alttaki lehimlerin gövdeye temas etmemesi için. Buna diğer yapacağınız bu tarz kartlı işlemlerde de dikkat edin. Herhangi bir sıkıntıya sebebiyet verebilir. Tabela masaya sığmadığı için tek başına da çekip toplayamadığım için toplaması gerçekten çok zor. Aynı anda plaketleri görmüş olduğunuz mevcut kanalların içine sokmak gerekiyor. Altta plexi kapak da var. O da bir son slota giriyor. Aynı anda hepsini sokmak çok zor olduğu için takarken toplarken videoyu alamıyorum. Fakat burada yapmam gereken, unutmadan kabloyu bu iki plaketin arasından getirip kablonun çıkış yapacağı delikten geçirmem gerekiyor.
Atlanmaması ve unutulmaması için bir göstermek istedim. Kablonun dışarıya kaçmaması için kablomuza da içeriden bir düğüm atıyorum. Evet, tabelamızın montajını tamamladık. Ayakları üzerine takmadım. Yerinde ne tarafa dönük olduğunu hatırlamadığım için ona göre takacağım. Sıkıntımız ortadan kalktı. Bu arızamız da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.